Selam dostlar, herkese iyi pazarlar. Bugün 21 Eylül 2025 İstanbul yarış programı ile ilgili sizlere görüşlerimi belirteceğim. Saat 11.45. Şimdi öncelikle en son yapmış olduğumuz YouTube yayınında arabayı şarj ediyordum. <laughs> Arabadaydık. Altılı ganyan doğru tahmin ettik. Dün de İzmir altılısında 39.500 olan altılı ganyan.com.tr'de doğru tahmin ettik. Ayrıca yine bizim Güneydoğu yarış sorumlusu, yarış yazarı arkadaşımız, dostumuz Murat Ceylan da Diyarbakır'ı doğru tahmin etti. O da 255 bin lira gibi ciddi bir ikramiye verdi. İki bankoyla ve çok sürpriz bir atı favori olarak önererek. Yani son derece güzel gidiyoruz. İstediğimiz neticeleri alıyoruz. Tabii bunlar çok yoğun çalışmanın neticesinde oluyor. Şans eseri <laughs> olmuyor. Şans eseri bir başarı kısa süreli olur. Yani bir günlük, iki günlük, üç günlük. Hadi 3 aylık olsun, 5 aylık olsun. Ama biz bu kadar yıldır, 19 yıldır belli bir istikrarı korumaya çalışıyoruz. Bu da tabii yoğun bir mücadeleyi gerektiriyor. Şimdi yayının başında hemen beğenmeyi unutmayalım. Aşağıda hype puanı da vermeyi unutmayalım. Birbirimize bu şekilde destek olalım sevgili dostlar. Birinci koşudan başlayacağım. Burada 7 numaralı Wolf of Protea ilk koşusunda zaten güçlü rakiplerinin yanında dikkat çekici bir beşincilik elde etmişti. Ardından katılmış olduğu yarışında ise zaten o gün güvendiğimiz, banko önerdiğimiz ve altılı ganyanda yakaladığımız bir yakalamamıza neden olan bir isimdi. Kolay kazandı. Bugün tabii ilk kez İstanbul'da yarışacak. Siklet avantajına sahip. Zaten orijin itibariyle de potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben bugünkü rakiplerinin yanında da 7 numaralı Wolf of Protea'yı kazanmaya çok çok yakın olduğuna inanıyorum. Tabii en ciddi rakipleri 4 numaralı Truva Mehmet ve 3 numaralı Supersonic Boom'dur. Ancak diğer safkanlara da şans verebilirsiniz. Burada sizlerin inisiyatifine bırakıyorum. Çünkü bu dikkat listesinde mahiyetinde yorumlar. İkinci koşuya geldiğimizde buradaki 3 numaralı Bayan Altın boş yere dili bağlanmış bir şekilde bir süre yarıştırıldı ve gerçek gücünden uzak performanslar sergiledi. Sonra dil bağı çıkarılınca ard arda 3 ikincilik elde etti ve bunların hepsi farklı şartlar altındaydı. Sentetik, kum, çim ve bakıldığında aslında üçünden de galip ayrılabilirdi. Özellikle son iki koşusundaki ikinciliğine baktığımızda yani jokeyinin evlere şenlik binişinden ötürü mağlup kaldığını görüyoruz. Özellikle son koşusunda zaten ben bank olarak önermiştim. Cazip bir safkandı ancak jokey'den ötürü maalesef biz de yatmış olduk. Bugün Çok uygun rakiplerinin yanında mücadele edecek. Zaten bakıldığında handikap puan diğer rakipleriyle arasında ciddi bir fark var, uçurum var adeta. Hazırlıkları da çok iyi. Ben bu defa Ahmet Çelik idaresinde foto önde geçeceğine inanıyorum ve 3 numara Bayan Altın'ı banko olarak öneriyorum. Yani geçen biz böyle dedik ki İstanbul'da Özmen Bey de Türkiye'nin teki çıkmış. Normalde Özmen Bey tek 5. ayakta da Atman Ekürsi'nin bir tayı tekti. Dedik ya Özmen Bey Türkiye'nin teki çıkmış. 2 tane Türkiye'nin tekini atmayalım. Ya, kurguyu bozduk. <laughs> Maalesef 24 bin lira ikramiye gitti. Bazen böyle şey yapmamak lazım yani AGF çok çok da önemsemeden direkt kazanacak ata yoğunlaşmak gerekiyor. Üçüncü koşuya geldiğimizde burada 2 numara Tarcan Baba, özellikle anne hattından potansiyel yüksek pedigriye sahip olduğunu görüyoruz bu ismin. Son iki koşusundaki ikinciliğinde rakiplerine direnemiyor. Yani rakipleri transit kendisini mağlup ediyor ama ikisi de güçlü rakibiydi. İyi isimlerde yeterli pişkinliğe ulaştığına inanıyorum. Bugün çıktığı gibi bitirebilir Tarcan Baba. Tabii en ciddi rakiplerine baktığımız zaman 4 numara Çakal Trouble var. İyi orijinli ve ilk koşusunda bazı ufak tefek talihsizlikler yaşamasına rağmen başarılı ikincilik elde etmiş bir isimdi. Bu safkan çok iyi bir şekilde hazırlandığı için müsait sikletiyle erkek rakiplerini de mağlup edebilir. Bir numaralı Aimus Liberatus da her koşusunda başarılı koşan bir safkan. Formda jokeyle yarışa katılacağı için yine yarışın en şanslı bir diğer ismi. Geriye 3 numaralı Dancing King kalıyor. Onu da ihmal etmemek lazım. Çünkü kapalı gözlük değil bağ aksesuar eklenmiş ve idmanlarında enteresan işler sergiliyor. Onu da ihmal etmeyelim. Burayı kapatalım ama favorim 2 numara Tarcan Baba'dır. Geldik 4. koşuya. Şimdi 4. koşuda 9 numaralı Esen Batu uzun aradan sonra yarışacak. Bu safkan en son birinciliğini bu pist ve mesafede bugünkü jokeyiyle ve bugünkü sikletiyle elde etmişti. Bakıldığında grup içerisinde süratli isimler var. Tempo süratli geçecek. Bu da sonlarda yapacağı etkili sprint ile foto önde geçmesini sağlayabileceği için ben favori olarak öneriyorum 9 numara Esen Batu'yu. Şu an AGF'si %5 görünüyor. En ciddi rakibi 7 numaralı Mandar Abbas'tır. Bu safkan da bir müddet aradan sonra katılmış olduğu yarışında o elde etmiş olduğu 7.lik son derece dikkat çekiciydi. Yani sert grupta sonlarda artık temposunu yitirerek az farkla 7. kalmıştı. Tabela dışında kalmıştı. Artan formuyla bu rakiplerin yanında bu sikletiyle sürprizi gerçekleştirebilir. Dolayısıyla Esen Batu ve 7 numara Mandar Abbas benim ön plana çıkaracağım ilk iki isimdir. Daha sonra son koşusunda dili bağlanınca güzel bir üçüncülük elde eden, bugün ise daha etkili olduğu sentetik pistte yarışacak olan 2 numaralı Azap Kapı. Bakıldığında son 4 koşusunun 3'ünde birincilik elde eden ve stilli rakibine rağmen çıktığı gibi bitirme ihtimali olan 1 numaralı Mavi Şafak. Son koşusunda hayal kırıklığı yaşatsa da bu rakiplerin yanında bir şekilde şanslı olabileceğini düşündüm. 6 numaralı Mengisoy ve de bir türlü gerçek gücünü yansıtamasa da kısa ve ortada biraz daha etkili olduğunu düşündüm. 5 numaralı Lazman'a da şans verilebilir. Yani 9-7 ön planda. Daha sonra 2-1-6-5 diyorum.
Diğer isimlere de şans verebilirsiniz bu arada eğer kapatmak istiyorsanız. Özellikle şu sağ rüzgarı var ya, çok da ifşa etmeyeyim, çok da söylemeyeyim ama bir gün <laughs> çok canlar yakacak. Ama ne zaman bilmiyorum. Bir gün çok canlar yakacak bu sağ rüzgarı. Her koşusunda yani bu 0-0-9 olduğunu aldanmayın. Her defasında böyle binicileri safkanın kazanamayacağını anladığı anda enseye basıyor. Artık öyle mi taktik geliyor bilmiyorum ama safkan gerçek gücünü yansıtmadan her yarışından ayrılıyor. Dolayısıyla çok büyük kuponlar yapıyorsanız, yani kapatmak istiyorsanız özellikle sağ rüzgarında değerlendirebilirsiniz. 5. koşuya geldiğimizde burada 5 numara Togarma ilk koşusunun başlangıcında çeşitli talihsizlikler yaşadı. Buna rağmen 5.liği bence gayet tatminkardı. Bugün bakıldığında çok daha uygun rakiplerin yanında artan formuyla mücadeleye katılacak iyi de bir orijine sahip. Ben 5 numara Togarma'yı rakiplerine göre çok ön planda tutuyorum. Benim net favorimdir. En ciddi rakipleri 3 numaralı King Sabata, 1 numaralı Şafak Ateş ve 4 numaralı Thunder Monarch'tır. Bunlar en ciddi rakipleri ama geniş kupon yapanlar diğer isimlere de şans verebilirler. Ben burada özellikle Togarma diyeceğim. Yani bu safkanla ikili, çifte vesaire bahis olarak da değerlendirebilirsiniz. Veli Efendi koşusuna geldik. 6. koşu 11 numaralı Kahramanoğlu kapalı gözlük aksesuarı takıldıktan sonra yani ne pist dinledi, ne mesafe dinledi, ne şehir dinledi. Kazanmayı sürdürdü. Son koşusunda da zaten güvenmiştik. Bizi mahcup etmedi foto önde geçerek. Bugün ise lehine pist ve mesafeye çıkıyor. Bir Özgünan <clears throat> şampiyon Özgünan'ın yavrusu ve Mucize Kısrak Han kızının oğlu. Bu safkan 2800 bu safkana lehine. Tempoya bakıldığında dinamit kaçacak. İşte karizmatik beyaz ışık bu ismi takip edecek. Yani tempo süratli geçecek. Kaliteli bir isim için temponun süratli başlaması çok önemlidir. Yine kaliteli bir isim için mesafenin uzun olması çok önemlidir. Yani süratli ve uzun mesafeli yarışlarda atların kalitesi, gücü ortaya çıkar. Dolayısıyla Kahramanoğlu da kalitesini bu yarışta net bir şekilde yansıtarak bir kez daha foto önde geçeceğine inanıyorum ve banko olarak öneriyorum. Kalan son 3 koşuyla ilgili çalışmalarım henüz tamamlanmadı. Tabii ki o ikinci altılı ganyan, ganyan.com.tr'de direkt olacak bunun yorumları ve şablonları. Henüz bitirmedik oradaki çalışmaları. Her zaman söylüyorum, bu tip yayınları kaçırmamak için ücretsiz bir şekilde aşağıda butonu var. Abone olup bir de bildirimi açarsanız yayın olduğu anda hemen size bildirim düşer ve o yayını kaçırmadan izleyebilirsiniz. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.